Lezzetli yemeklerin yüz katını görme ve on dakikalık eğlenceye hazır olun. Ve hepsi şu anda yeni meydan okumamızın başladığı için söz veriyoruz. Bundan kesinlikle pişman olmayacaksın. Sadece bir patates kızartması. Bende de bir paket var. İyi bir başlangıç. Monica şuna bak. Ben buna iyi başlangıç derim. Bir sürü patates kızartması aldım. İnanılmaz derecede şanslısın. Keşke senin yerinde olsaydım Suzy. Küçüklerden memnun kalmamız gerekecek. Bakalım burada kaç tane patates var. Sadece bir tane mi? Ne kadar küçük. Umarım en azından lezzetlidir. Evet, gayet iyi, sevdim. Monica'dan bir takviye alabilir miyim? Hayır, bu kötü bir fikir. Ellerini patateslerimden çek. Onu kendim yiyeceğim. Dur, en azından bana bir dilim verseydin. Çok geç, neredeyse her şeyi yedim. Çok güzeldi.
Okay, here we go!
Şimdi Susie'nin sırası. Umarım bize verir biraz. Daha neler? Hayal bile etmeyin. Aç gözlü. Sadece beni kıskanıyorsunuz, itiraf edin. Herkes çok fazla patates almak ister. Evet, aynen öyle ve gerçi bir planım var. O zaman acı bir tabasco yemelisin. İsmini değiştirelim. Ortak bir dil bulmamıza sevindim. Ketçap için teşekkürler. Bu çok hoş bir şey. Eminim soslu patatesler daha lezzetli olur. Evet, çok sulu çıktı. Sonuca varmak için acele etme Suzy. Yanıyorum. Bana ne koydunuz? Şimdi patatesleri yakacak. Ona böyle ihtiyacı olacak. Ne korkunç bir şey. Burada sadece kömürler kaldı. Ama belki onlar da güzeller. Gerçi hayır sanmıyorum. Ne talihsizlik. Yemeğimiz nerede? Yemek için sabırsızlanıyorum. O zaten burada. Ama bu yiyecek değil, kola.
Wow.
Evet çocuklar, inanılmaz derecede şanslıyız. Acele etmemeliyiz. Şimdi kartlara bakmamız gerekiyor. Süper. Aynı anda iki el kullanabilirim. Ben yalnızım. Her şey açık. Bu sefer şanssızım. Şimdi kesinlikle başlayabiliriz. Ben hazırım. Şanslı bileti aldığımı kabul etmeniz gerekecek. Şunu keser misin Mary? İç şunu. Ve tercih daha çabuk. Sakın acele etmeyin. Her anın tadını çıkarmak istiyorum. Ah, kola çok ferahlatıcı.
Görünüşe göre uzun süre beklememiz gerekecek. Mary, sana yardım etmeme izin ver. Ne yaptın Andy? Kes şunu. Su içindeyim. Neden bana döktün onu? Kola içindeyim. Bunun senden kurtulacağını düşünme.
Okay.
Tamam, şimdi kusura bakma, benim kolamı halletme zamanı. Tek elle açmak o kadar da kolay değil. Aa, kırdım. Gördüğün gibi her şey geri dönüyor. Kavanozu parmağımla açacağım. Asıl önemli olan nereye basacağımı bilmek. İşe yaradı, sana söylemiştim. Bakalım içinde ne varmış. Vay canına. Yüzümün içine köpek fışkırıyor. Yardım edin. Aa, nasıl da üzüldük. Çok üzgünüz. Umarım burada hala bir şey kalmıştır. Ya hiçbir şey yok. Boş işte. Biliyorum ki çok seviniyorsun Mary. Başla Emma. Hadi kola iç. Biz de sana bakalım. Kavga etmeyi bırak Andy. Ben de keskin dişlerimi kullanacağım. Bu arada onların yardımıyla bir kavanoz bile açabilirim. Elimden geleni yapmam gerekecek ama eminim başaracağım. Dürüst olmak gerekirse bu çok garip bir plan. Buna rağmen yine de işe yaradı. Bir şişe kola açtım ve şimdi sonuna kadar tadını çıkarabilirim. Tepeden tırnağa sulandın. E ne olmuş yani? Ama benim için lezzetliydi. O üzgünüm, kendimi tutamadım. Çok iğrençti. Ellerini şişemden çek. Andy. Orada kalan her şey benim. Pekala, içi boş. Of, ne kadar üzücü. Gördüğün gibi beni ısırmaya gerek yoktu. Ne güzel bir popet, hoşuma gitti. Buna ne diyeceksin Wendy? Bende bir sürü oyuncak var. Hata yapma Suzy, en çok şanslıyım ben. Daha önce hiç bu kadar çok popet görmedim. Vay canına, abarttığını sanıyordum ama hayır, bu gerçekten süper. Bir tanecik popetim sizinkinin yanında çok berbat görünüyor. Aa, bu düğmeler neden basılmıyor? Belki bu popet yenilebilir. Ne yapıyorsun? Onu yemelisin. Ama yapma, onu yiyemezsin. Aa, jelibondan galiba. Belki benimki de öyle. Çok beklenmedik bir şey. Ne kadar harika. Keşke biz de deneyebilseydik. Belki benimki de öyle. Bunu acilen kontrol etmem gerekiyor.
Bununla başlayacağım. Harika kokuyor. Hangi taraftan ısırmak istiyorum acaba? Evet, her şeyi anladım. Bu çikolata harika. Vay canına, tebrikler. Tanrım ne şans ama. Benim de çok şanslı olacağını biliyordum ve yanılmadım. Suzy vahşi gibi yiyorsun. Sadece beni kıskanıyorsunuz. Mesele bu değil. Tüm yüzün lekelendi. Oo, ne kadar rahatsız edici. Hiçbir şey şimdi temizleyemeyeceğim. Bu arada çok lezzetli. Tatlı bir buzlama gibi. Her zaman her şeyi yemeye çalışıyorsun. Senden örnek alma zamanı geldi. Eminim popitlerim yenilebilir. Acaba bu sefer ne olacak? Aa, vay canına. Isıramıyorum. Yok artık. Hiçbir şey anlamıyorum. Neden bu kadar zor? Hayır, üzerime düştü.
Oh.
Görünüşe göre bugün onun günü değil. Hadi biraz oynayalım. Popit'in sesine bayılıyorum. Çok bağımlılık yapıyor. Hatırlattığınız için teşekkürler. Şu an buna ihtiyacım var. Ne büyük şekerler. Bu gerçek bir zevk. Daha önce hiç böyle bir lollipop görmedim.
What the?
Dokunma. Dur Andy. İşleri aceleye getiriyorsun. Önce kartlara bakmalıyız. Evet, iki elimde var. Bir el zaten bir şey yani. Benim hiçbir şeyim yok. Tamamen sıfır yani. Yok bir şey. Yani en çok şanslı olan benim. İşte bu mükemmel. Ve lollipop'u tamamen rahatça yemeye hayal ettim. Dikkatli ol Andy. Onun ağzımın içinde neden sallıyorsun? Daha dikkatli olabilir misin? Tamam, savaş zamanı. Sen mi atıyorsun bana meydan? Eminim bundan pişman olacaksın. Göreceğiz. Şimdi adil bir savaşta savaşmanın zamanı geldi. Al bakalım. İşte böyle. Sen de öyle. Dursan iyi olur. Yoksa daha da kötüleşecek. Ne yaptın sen? Lollipopumu çatlattın. Şimdi parçalandı. Bunu nasıl yapabilirdin Andy?
Oh no!
Sana benimle uğraşmaman gerektiğini söylemiştim. Sen beni dinlemedin. Ben kazandım. Şimdi nihayet lollipopumu yiyebilirim. Ne kadar tatlı, süper. Duramıyorum.
Oh my god.
Bu çok uzun sürecek. Hadi ama Mary, çok az zamanım kaldı. Vay canına, ne kadar hızlı. Tamam, onu yedim.
What?
Vay be. Şimdi sen Emma, hadi. Kırıntıları masadan üzerine topla.
Kırık bir lollipop ruh halimi mahvediyor. Ama belki de boşuna üzülüyorum. Eminim yemek çok daha kolay olacak. Hepsini alıp ağzıma sokacağım. İşte öyle. Gayet iyiyim. Geriye sadece yutmak kaldı. Nefis. İşte bu. Bunu nasıl yaptığını anlamıyorum. Geriye sadece Mary kaldı. Hatırlattığın için teşekkürler Andy. Ama henüz nereden başlayacağımı bilmiyorum. İşte şeker benden uzaklaşıyor. Bunu elsiz yemenin ne kadar zor olduğunu şimdi anlıyorum. Kıpırdama ya. Aksi takdirde başaramayacağım. Evet, buldum. Ne yapıyorsun? Lollipopumu sabitliyorum. İşte bu şekilde onu yemem benim için çok daha uygun olacak. Haklıydınız, çok tatlı ve lezzetli. Kız akıllıymış. Durumdan çok iyi çıktı. İltifat ettiğin için teşekkürler Emma. Neredeyse bitirdim. Çok az kaldı. Sanırım hepsini yiyebilirim. Harika. Vay canına. Mary, şaşırdım. Bravo. Kızlar, önce ben kapıyı açacağım. Kahretsin, jelibon gözleri seviyorum ama keşke daha büyük olsaydı. Bu da tenis topuna benziyor. Bu arada bu kötü bir fikir değil. Bu raketle o gözü yiyeceğim. Hmm, lezzetli ve eğlenceli. Şimdi kapağı açma sırası bende. Yaşasın, bir sürü göz. Gerçekten bir sürü, bu harika. Onlara bakmayın bile, kendim yiyeceğim. Çok iştah açıcı.
Hmm.
Nefis. Ay, bir şeyler yanlış gidiyor. Ellerime ne oluyor? Görünüşe göre artık onların da gözleri var. Bundan hoşlanmıyorum. Bunu durdurmalıyım. Sanırım işe yaradı. Emma, şimdi kapağı açma sırası sende. Vay canına, bu kadar büyük bir göz olacağını hiç düşünmemiştim. Hem de jelibon. Aynen. Bana afiyet olsun. Ay, acil yardım edin. Tabii kardeşim, şimdi o gözü çıkaracağız. Ay, çok acıtıyor. Şimdi alnım mor olacak. Yazık ya. Acayip. Bizim yemekler nerede? Sanırım şimdi ortaya çıkacaklar. Sandviç. Ama neden bu kadar küçük? Ben de daha büyük ve daha lezzetli. Aslında burada sadece şanslı olan benim. Çünkü gerçekten büyük sandviçim var. Şuna bakın ne kadar büyük. Belki seninki gerçekten en büyüğü ama benimki havalı atabilirim. Bak nasıl yapıyorum.
Vay canına. Gerçekten harika. Siz ne sanıyordunuz? Ve şimdi onu aynı havalı yiyebilirim. Ve tadını çıkarmalıyım. Ve kimseyle paylaşmayacağım. Ne kadar lezzetli yiyorsun. Evet söyleme. Zar zor kendimi tutuyorum. Bir ısırmama izin verir misin? Daha neler? Hayır. Onunla kendim ilgileneceğim. Çok lezzetliydi. Mary, şimdi senin de bebeğini yemenin zamanı geldi. Hiç komik değil. Şanssız olduğumu biliyorum. Benim sandviçim sadece küçük değil. Aynı zamanda çiğ. Onu kızartmalıyım tabii. Bunun daha iyi olacağından emin misin? Kesinlikle. Kızarmış yemek her zaman daha lezzetli. Yeter, neredeyse yanmaya başladı. Ateşle abartıyorsun. Ne? Duyamıyorum. Ay kahretsin. Şimdi sandviç sadece küçük değil. Aynı zamanda yanlış oldu. E bir de ne? Belki de o kadar da kötü değildir. Ay hayır. Bu korkunç bir şey. Sanki kömür yiyormuş gibi. Berbat. Eğer işiniz bittiyse şimdi devimi ben yiyeceğim. Olmuyor ya. Tabii ya. Bu yüzden katananın yardımına ihtiyacım var. Bence Jessica'yı kızdırmamız gerekiyor. Aynen. Yoksa biz de kılıçla öldürecek. Korkmayın ya. Sadece lezzetli bir yemek istiyorum o yüzden.
Jeepers creepers.
Anlıyorum. Ekmek yumuşacık resmen. Ya bu sos? İnanılmaz. Aa, hamam böceği. Sanırım yemeğini daha zevkli hale getirecek. Otur şuraya minicik. Aa, bu gerçek bir hamam böceği mi? Andy, ekmeğimi tut. Hemen düşmem gerekiyor.
Mary, bak hamam böceği. Evet, şimdi bu dev sandviçi sakince yiyebilirim. Andy harikadır. Onun minik arkadaşı da öyle. Pekala kızlar, umarım bu sefer çok lezzetli bir şey bulabiliriz. Hayır. Ne iğrenç bir şey. Hayatımda en çok brokoliden nefret ediyorum ve tam olarak onu aldık. Ama yararlı bari. Ama çok iğrenç. Ama brokoli nasıl yiyeceğini görmek çok ilginç. Ay, ona bakmaktan bile korkuyorum. Belki de Betty ile bir hediye versen daha iyi olur. Çiçekleri çok sevdiğini biliyorum. Çiçekleri severim ama brokoliden nefret ederim. Aslında bu çiçek, sen sadece böyle bir tür bilmiyorsun. Jess, senin sıran. İçimden bir ses brokolinin en büyük olacağını söylüyor. Hayır ya, ben de böyle düşünmüştüm. Korkunç. Bana şans dileyin. Görünüşe göre brokoli Jess'i pek etkilemiyor. Pek iyi etkilemiyor yani. Şimdi kendisi de brokoliye benziyor. Bir saçına baksan. Ne? Ben mi? Yardım edin, kurtarın beni. Hayır. Biber. Hayır. Bende de var. Korkunç. Aa, bende en büyüğü var. Sanırım çok geç olmadan geri çekilmem gerekiyor. Kıpırdama. Yine de onu yememiz gerekecek. Yine de en küçük biberi olan kişi başlar. Umarım ben başarabileceğim. Hayır, korkunç. Ağzımda yangın var sanki. İçeride her şey yanıyor gibi. Hayır, hayatım daha değerli. Bu yüzden artık o pisliği ısırmak istemiyorum. Benim sıram mı? Belki şansım bana güler ve biberim biraz daha az acı olur. Oh hayır. Alevleri şimdiden hissediyorum. Başlıyor.
Zamanında şemsiyeyi aldım. Ama sanırım bu şemsiyeyi daha fazla kullanamam.
Hallelujah!
Holy moly.
Kahretsin. Gerçekten şimdi benim sıram gel. Eğer sizde bu kadar acı olduysa bende nasıl bir his olacağını hayal edebilmiyorum.
You don't see that every day.
Bakamıyorum. Bakmaktan bile kötü oluyorum. Tamam, hızlanmam gerekiyor. Andy deli misin? Belki tüm biberi yememelisin. Aynen yanacaksın. Her şey yolunda, ben gerçek bir erkeğim. Aa, hazırlanın. Burası çok sıcak olacak şimdi.
Oh my god!
Ateşi dışarı çıkmaması için vücudumdaki tüm delikleri kapatmam gerekiyor. Ah! Ama sanırım en önemli deliği unuttu. Güle güle Andy. Uzaydan fotoğrafları gönderirsin. Her yerde avantajlar var. Dünyayı kuş bakışı olarak göreceğim. Kesin düşecek. Bu yüzden ona yumuşak ve soğuk bir iniş yapmamız gerekiyor. Sonuçta o bizim dostumuz. Ay, şimdi düşeceğim.
Uh, help? Uh-oh.
Vay be, hayattayım. Teşekkürler. Beş dakika uçuş iyi geçti.
Hallelujah!
Bu turda ilk kapıyı ben açacağım. Vay canına, tam zamanında ilk kapağı açtım. Şimdi bu çikolatayı topları ilk yiyeceğim.
Hmm.
Jess'te çok azsa bundan çok daha fazlası bende olacak. Vay canına, düşündüğün gibi. Bir sürü ağız sulandıran şeker. Hmm, sende daha fazla şeker var. Bakma Vera, hepsi sadece ve sadece benim.
Mm.
Katılıyorum Jess, şekerler harika. Bu yüzden onları kalbimden ayıramam.
Mm.
Şimdi şeker sırası bende. Aa, garip. Tatlılar nerede peki? Vay canına. O kadar havalıyım ki bana özel olarak şeker veriyorlar. Vay be. Ben de öyle şeker istiyorum. Çok güzel teslimat. Ama siz sadece izleyin ve kıskanın beni. İnanılmaz. Bir sonraki zorlukları kaçırmamak için multi do fun kanalımıza abone olun. İnanın daha ilginç ve daha havalı olacaklar.